Hepinize merhaba dostlar. Battlefield 6 oynanış videosuyla karşınızdayım. Keyifli seyirler diliyorum şimdiden. Direkt içeriye geçiyoruz bekletmeden. Bu arada kanalıma abone olmadıysan abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutma. Hadi bakalım. Bugün kim var? Nurimo var. Nurimo ile beraberiz.
Merhabalar.
Nurimo'cum satmaz bugün değil mi?
İnşallah inşallah. Ben hiçbir zaman satmadım. Satıp satmadığımı yorumlarda belirtiniz. Vallahi belirttim bak.
Satmaz satmaz.
Bir kere adım çıktı. Bir kere adım çıktı. Ondan sonra
Güzel haritaya geldik. Türkmenistan'da.
sevdiğiniz haritalardan biri.
Hadi bakalım. 8'de 8 oynayacağız. Hızlı maç olacak. Keyifli olacağını düşünüyorum.
En sevdiğim.
Engineer'dayım.
Assault.
İyi takım şey ya. Yüksek level'lar.
Hı hı.
Bakalım. Dengeli gibi. Yani karşı.
Bunu düzeltmişler bak.
Aynen. Hadi bakalım.
Go go.
Şurada bir... Bu arada birçok yer patlıyor. Şöyle bu haritada. Tankerler falan. Haberiniz olsun.
Bir daha bir daha at. At oraya.
Var mı?
Ağanın o içinde de
Oo. Merdiven mi ne vardı orada? Orada patlayan yerin arkasına saklanmış. Göremedim ya. O beni nasıl gördü bilmiyorum da. Devam.
B'nin önündeler. Sol ön tarafı. Oy yıktığın yer yani.
Aynen. Üf, enkazda aldık. <laughs>
Info güzel.
Aynen. Adamların saydığındayız şu an. Saydı alalım.
A'yı alıyorum.
Aynen aynen aldık, devam.
Geldi geldi geldi. Aferin. Helal.
Nerede?
Gözükmüyor çık. Diğer sayda. B.
C'deler. CB arası.
B'nin ortaya bombayı attım. Arkandan sıkanı vurdum.
Helal. Geldi bir tane.
Geldi.
Vurdum. İçeride var. İçeri.
Var kamyonun arkasında.
Sayda girdi bir tanesi.
Kamyonun arkasında. Altında, kamyonun altında. Kamyonun altına saklanmış.
Bir dakika.
Aa çıktı çıktı oradan. Beni kaldırdılar.
Varil neredeydi ya?
Varil.
Patladı.
Adayı da B'den sıkan var.
Arka geliyor.
B'den gelen var.
Arka geliyor aynen.
Öyle A arasından vurdular beni.
Arka geldi. Oradan da geldi. Açık oynadık ya. Açıkta kaldık biraz.
Yine yıktım diğerleri. Herkes C'nin içinde.
Aynen patladı.
C'nin ortasında herkes. Ama B'nin ortasında pardon. Ben C'nin kamyonun altındayım.
Solda.
C'nin ortasında. Geldi, soldan geldi. Sıktım. Biri bana sıktı. Bombayla öldü valla.
5 vuruyoruz ya. 5.
Biri C'nin merdivenlerinde. Saklanmış. Aldım ben onu. Biri daha var.
Bir tane daha vardı, vurdum.
Aha.
Arka geldi, birini vurdum, bir tane daha geldi.
Ah.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Ah. Sıktım da öldüm. Ben içeriye gireceğim. Geliyor hatta yine.
70 vuruyoruz, önüne atıyorum, 70 vuruyoruz ya. Böyle bir manyaklık yok.
Geldi. Geldi geldi.
Geldi, aradan geldi.
C'yi aldılar.
Abi adamlar SMG ile 100 metreye atıyor ya.
C'ye doğru istersen. Aldım ben bunu. Ben aralarındayım. O fark etmezler.
Görev tamam. Ne oldu? Buharlaştı.
Hadi be. Arkaladı yavşak. Fark ettim.
Burada adam var.
Aa, kulübenin içinde, kulübenin içinde. Ben A'dayım da.
Biliyorum. Ya abi silahla vuruyorum. Kafasına yıkıyorum. 20 vuruyor, 10 vuruyor, 5 vuruyor. Yani garip demeçler atıyoruz.
Bak çatıda. Çatıya çıkmış.
Gördüm de. Ona müdahale edemiyorum şu anda. Oy, çok kötü yerden sıktı. Canım azaldı. Benim canım az.
Kaçtı bir tanesi. Al. Lan içinden geçti la.
Bak işaretliyorum.
Oğlum bu nasıl ölmüyor ya?
Şurası.
RPG içinden geçti.
Ha, kamyonun altına yattı direkt vurdum. Hayır. Şeyi alıyorlar ama. Bunlar kaç kişi burada ya? Ha. Oy, bomba attı ya. Tamam.
Patlatmaya çalışıyorum. Aynen.
Arkaladı ya.
Yıkacağım burayı. Adam var içeride.
Adam arkalamış bunları, hiç haberleri yok ya.
60 vurdum bir tanesine de. Adamların içine daldım ya.
Arkamdan geliyor. Önünde var adam bak.
83 vurdum.
Önünde var.
83. 83 vurdum ona.
Açmıyor yazdı. Aa, gelmiş burada.
<laughs>
Ben 83 vurdum. Ben de şey yaptım herhalde can yeniledi ya.
Olabilir.
Nasıl? Çatıda mısın? Çatıdasın.
Değilim.
Çatıya çıkan biri var. Bak bizimkini yiyecek. Mikrofonu yok yavşan. Ha. Allah'tan vurdu. Aman kulaklık yok. Mikrofon demişim.
Ahlelele, ahlelas. Nerede bu?
Aşağıdakini yedim.
İyi. Görev de bitmiş oldu. Aşağıdalar. B'nin aşağısında ve çatısında. Çatısında demişim, ikinci katında. Kaldır dayı beni adam.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Görüyorsunuz satmadı dayı.
Ha, aynen. Nurimo satmadı beyler. Ya illa karışacak lavuğun biri. <laughs>
Victory. Tam ben seni kaldırmaya geldim. Bak buradaki benim. Kaldırmaya geldim.
Victory. Devam.
Komutanım senden haber bekliyorum.
Al RPG'yi. Gel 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 gel.
RPG RPG hazır.
Gel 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 gel. Sol bak, sol sol. Bakalım. Bekliyoruz. Hadi. Sağ geldi gibi. Gel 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 gel. Karşı geldi, gel bu taraf gel.
Ay. Arkada var. Arkada var.
Salla.
Salladım komutanım.
<laughs> Hop. Arka geldi aynen.
Arka. 3, 2, 1.
At.
Salladım önüne.
Orada orada.
Allah.
Asist aldım ben.
Adamsın. Komutanım emret vuralım.
Bas aya bas.
A'ya bastım komutanım. Buraya mı komutanım?
İndirdim.
Büyük komutanım. Mermimiz bitti komutanım.
Gel önümüze önümüze.
Öldü.
Öldü. Lan nerede o?
Ben öldüm.
Vurdum.
Bakmadım.
Kalktı mı? Tam bende de o.
Öldüm.
Gel.
Aa, çatışmada mısın sen?
Aynen. İçlerindeyim.
Arka geldi bak, bizim arka. Şura. Ay. Vurdular.
Ara sokaktayım yine ya. Hadi be. <laughs> Güzeldi. Aralarına daldım yine. Kim yıktı lan burayı?
Komutanım yanımda var. Ben yıktım komutanım.
Lan.
Emrettiğiniz gibi.
Adam varmış, görmedim. Devam devam devam. Vurdum onu.
Biri geliyor.
Güm. Buhar.
Amına koyayım. Bıçak vuracak lan komutan bana. Vuramadı.
Bas Nurimo bas.
Bıçak vuracaktı sağ olsun biri. Arkan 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 üst taraf üst taraf. İkinci şuraya gitti.
RPG yemedi ya. Nasıl yemedi ben de anlamadım. RPG yese güzeldi.
Ama bir şey fark ettin mi? Seninle benim aramda dağlar kadar fark vardı. Senden sonra benim gibi.
O da garip.
Hemen o anda.
El holding.
Durma burada. Lan yanımızdaymış.
Oy.
İki kişi.
Yanımızdan girdi. Size yaptım ama
Eğile, yata yata eğile eğile geliyorlar. Yatarak geldiler. 5 vurdum.
70 vurdum.
30 vurdum bir daha ayrıyeten. B'deler ya. Bas bas B'ye bas bas.
Bombam niye patlamadı? Bombam niye patlamadı benim? Hala anlamıyorum ya.
5 vurdum. Yardım orayı. Ya önüme atladı gitti RPG'nin bizimki ya. Ulan adama tam kilitlendim.
Çatıda, çatıda.
Bizimki gitti. Kefal gibi atladı önüne.
C'deyiz komutanım.
Bas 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 bas.
Önümdeki zaten. Çatı gelebilir burada bak. Ayak olalım.
<laughs> Arka geliyor gibi. Arkaya dikkat.
Geldiler.
Geldi.
Beni yediriyor.
Oo, arka 4 geliyor. Bas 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 bas. Biri bombaya gitti. 75 vurduk yahu. Bas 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 bas.
Abi 70 yiyor ya. Saçmalığa bak ya. C'ye geliyorum abi. C açılıyor.
Fustan'a vurdum. Diğerine vurdum.
Tamam.
Sağda da var. Onu da vurdum. Triple. 4.
C'de bir kişi var.
Olabilir.
Aha 3 kişi 4 kişi geliyor.
Beşinciyi de vurdum. Double bir daha. Hadi bakalım.
Atmadı lan RPG'yi, bastım ya. Ya da tam basmadım, bilmiyorum. Kafasını aldım çünkü skopu. Havada keklik gibi vuracaktık.
Saçmalığa bak ya, adamların önüne attım ikisini de RPG'yi ya. Bak adam tabancayla vurdu, biz RPG ile vuramadık dibimizdeki adamı. At olsa denerim ya ben şimdi.
<laughs> Kaya kaya gidiyoruz.
Kaymak için
Yıldızlar da kayar. Al bakayım. Bunu da al. Ulan 5 vurduk. 5.
5 aynı aynı aynı.
Anlamadım.
Ha, adam 20 yiyor 5 diyor, saçmalama.
<laughs> Ah, güzel. O kadar oynayarak kaybedeceğiz herhalde ya.
Biz oynamak değil, biz adamlara füze atıyoruz şu anda. İlk kere oynadığımız gibi oynamadık. Farkında mısın?
Aynen. Devam devam. Sıkıntı yok.
Amacımız yağmalamak.
Lan iki kişi var arka arkaya. Vay be.
Alright. Adama bak, bıçak atacak bana. Oğlum çaldın mı la? Yok ya, çalıyor adam, dibindeki adamı vurmuyor sonra çalıyor ya bak. Ha. Öl.
Yaparlar. Lan bomba attık be kafasına adamın.
Ha. Öldü, sen de öl. Ne güzel ya.
Göklerden gelen bir karar vardır diyor ya. Abi 70 vurdum, 30 vurdum bıçakla.
Biraz
Kaç vurayım da zaten. Canı kaç bu adamın?
ölümsüzlük iksirini yazmış.
Aynen, adam unlimited cana sahip. Ben bizdenmiş.
Bir kişi var içeride.
Kaptırdım gidiyorum ben de.
Oo, öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Helal. Kaptırdım gidiyorum bir an. Vurdum.
Adamsın. Vurdum.
Gel buraya.
Oy mayına bastım, çok güzel.
Bıçağı yedi biri.
Adam.
Adam. <laughs>
Komutan ya.
Daldım aralarına. Şımartıyorsun Nurimocuğum.
Oğlum bizden misin ya? Oy bomba attı. Komutan geldi komutan. Kaç. Gece görüşünü aldım. Arkaya hiç bakmıyorum.
Evde evde.
Oy.
Ulan biri gidiyor biri geliyor, arka. Arka geldi.
Bir bitmediler, aha geldiler.
Yavruları geliyor. Bir tanesini vuruyorum. Eve attım da patlamadı ya.
Aman 22 vurmuşsun komutanım.
Patlasa aşağı inmişti.
Bir de 15'te asist var ha. Sende.
Olabilir.
Komutan ya. Vallahi komutan.
Doğrudur. Hadi be. Önüne atladı, olmadı. Aldım sesi de.
Ne açmış.
Ben sana yine bir şeyler deniyorum.
Bizim takım şaşkın şaşkın bakıyor yıkılan şeylere. Evet dostlar, güzeldi. Nurmocuğum eline sağlık senin de.
Sağ ol dayı, senin de eline sağlık.
Arkadaşlar bu içerik size bilgilendirme amaçlı, oyun mekaniklerini gösterme amaçlıydı. Bir nevi hani oynadık. Normalde de böyle oynuyoruz. Kaybetsek de kazansak da amacımız eğlenmek. İçeriği sevdiysen like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutma. Sonraki içerikte canlı yayında görüşürüz. Hepinize hoşça kalın.